Ne demek Mert Deva'yı terk etmiş? Şaka mı bu? Hayır, Mert Deva'ya çok aşık. Neden böyle bir şey yapsın?
Keşke tatsız bir şaka olsaydı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gülcemal dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gülcemal dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gülcemal dizimizin yeni bölümünde Deva ile Gülcemal arasındaki çekim gün geçtikçe artacak. Gülcemal Deva'dan etkilendiği için Deva'nın kalbini kazanmanın yollarını arayacak ve çok geçmeden bunu başaracak. Gülendam, Mert'in Deva için evde kaldığını öğrenecek ve Zafer Hanım'ın evini basarak hesap soracak. Fakat Gülendam gittiği gibi evden kovulacak. Çünkü Zafer artık kimseyle uğraşmak istemiyor. Bu sebepten Gülendam yapayalnız kalacak. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Gülcemal dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.